Gördüğünüz gibi oyun dondu arkadaşlar. Açılmıyor. on beş dakikadır deniyorum. Açılmadı. Ya yüzde yirmisi doldu gösteriyor ya da sunucuya bağlanıyor diyor, öyle kala kalıyor. Açılmadı yani. Bilmiyorum yani. Biri hesabımı mı çaldı? Supercell ne olur bunu düzelt. Saatte bir buçuk. Giremiyorum. Yani gördüğünüz gibi giremiyorum. Bir daha deneyeceğim şimdi. Tekrar deniyorum. Ha, bu sefer de sunucuya bağlanıyor diye. Supercell ne olur bunu düzelt. Ya bir hesabımı mı çaldı ya? Ya biri hesabımı mı çaldı? Ya hesabımı çaldı ya biri. Ya. Şu Play Store'dan girmeye çalışacağım. Altta çıkmış da görmedim ya. Aç'a tıklayacağım. Buradan eğer açabilir mi? Bilmiyorum. İnşallah buradan açılır. Açılır mı? Açıl. Şurası bak. Şurası şöyle dolacak. Süper. Dolduracaksın zaten. Lan dolsana. Kalıyor işte böyle. Ya. Play oyunlardan gireceğim bir de. Oyuna. Açılmıyor işte. Böyle kaldı. Eğer bir hesabımı çaldıysa var ya. Onun ismini paylaşacağım zaten. Buradan bir YouTube arkadaşımızın videosuna bakacağım. Brawl Stars açılmıyor, ne yapmalıyım? Brawl Stars açılmıyor, ne yapmalıyım? Ya bunu beğeniyor ama yapmıyor.
İşte böyle videolar var. Bunun bir tanesine girdim. Girdim. Arkadaşım Supercell'e girmiş. Deniyor. Olmuyor. Sunucuya bağlanıyor diyor. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Biz de mi bunu yapacağız? İlerletelim biraz. Aman aman veri sitesine tıklama sakın. Kupalarım falan gidiyor. Ben eskiden bu oyunumda öyle yapmıştım. Brawl Stars falan filan. Hmm. En başa sarıyor bura. Valla açılmıyor. Çocuğunki de açılmıyor. İşte benimki de bundan. Acaba telefon şarj olmadığından mı? yüzde yirmi beş. Aa, çocuk uygulamayı kaldırdı. Acaba kaçıncı kupadaydı? Valla çocuğa yazık olmuş bu yüz kupadaysa. Ben olsam ben silmem. Ne oldu şimdi? Hadi arkadaşlar, bay bay.